Selamlar herkese. Bu videoda en küçük ortak katları yani EKOK'ları verilen iki sayının nasıl bulunabileceğini göreceğiz. Genelde öğrenciler bu soruları deneme yanılma yöntemiyle yapmaya çalışıyor. Evet, bazen olabilir ama unutmayın ki sorular tuzaklarla dolu. O yüzden her zaman işe yarayan, her zaman çalışan ve güvenilir yöntemlere ihtiyacımız var. Hadi örnek sorumuza bakalım. Diyelim ki bizim iki sayımız var. Bunların ekokunun kırk olduğunu biliyoruz. Bunların toplamı en az kaç olabilir? Bakın en az diye sormuş. Neden acaba en az diye sormuş? Çünkü şunu unutmayın ki aynı ekoka sahip birden çok sayı ikilisi olabilir. Yani mesela yirmi ve sekizin ekoku kırk olduğu gibi kırk ve beşin de ekoku kırk ve benzer şekilde beş ve sekizin de ekoku kırk. O yüzden olasılıklar birden çok, bunlardan bir tanesini istediği zaman en az, en çok gibi kısıtlayıcı şeyler sorulabiliyor. Peki biz ekokları kırk olan ya da herhangi bir sayı olan bütün sayı ikililerini nasıl bulabiliriz? Önce buna bakalım. İlk işimiz şu olacak. Bize verilen ekoku asal çarpanlarına ayıracağız. Genelde bunu öğrenciler severler. Nasıl yapıldığını hatırlayalım. En küçük asal sayımız iki. kırk ikiye bölünüyorsa bölüyoruz ve bölündüğü sürece bölmeye devam ediyoruz. kırkı ikiye böldük, yirmi oldu. O da ikiye bölünür. Bir daha böldük, on oldu. O da ikiye bölünür. Böldük, beş oldu. Artık beş, beşten başka bir sayıya bölünmez. Onu da beşe bölüyoruz ve bir oluyor. Böylece şunu öğrenmiş oluyoruz. kırk sayısı üç defa arka arkaya ikiye bölündüğü için ikinin üçüncü kuvvetiyle bir kere de beşe bölündü. beşin çarpımına eşittir. Şimdi kırkı asal çarpanlarına ayırdıktan sonra ihtiyacımız olan sayıları nasıl bulabileceğimize bakalım. Evet, sayıları artık oluşturabiliriz. Ekokumuzu asal çarpanlarına ayrılmış bir şekilde yazalım. iki üzeri üç ile beşin çarpımıydı. Şimdi birinci sayımız ve ikinci sayımız neler olabilir? Burada şunu unutmayacağız. Ekok'ta hangi asal çarpanlar varsa, ki şu anda ne var? iki üzeri üç ve beş var. Bu asal çarpanlar sayılardan en az birinde yer almak zorunda. Yani iki üzeri üç mü var ekokta? Bunu birinci sayıya ya da ikinci sayıya mutlaka yazmalıyım. O zaman birinci sayıya yazayım. İkinci sayıya da aslında iki üzeri üç yazabilirim. Bu önemli değil. E, hatta iki üzeri üçün daha az kuvvetlerini de yazabilirim. Mesela iki üzeri iki, iki üzeri bir. Hadi iki üzeri bir yani iki yazayım ikinci sayıya da. beş de mutlaka birinci sayıda ya da ikinci sayıda olmak zorunda. Mesela ikinci sayıya beş yazayım.
Başka da bir şey yazmayayım. Aslında birinci sayıya da beş yazabilirim ama bu kadar kalsın. Şimdi bakıyorum birinci sayı kaç oldu diye. sekiz oldu. İkinci sayı iki ile beşin çarpımı on oldu. İşte sekiz ile onun ekoku kırk. Başka neler yapabilirim? Mesela ikinci sayıya iki üzeri üç yazabilirim. Birinci sayıya iki üzeri iki yazabilirim. Daha az bir kuvvet. beşi sadece birinci sayıya yazarım. Bakalım birinci sayı kaç oldu? ikinin karesi çarpı beş, yirmi oldu. İkinci sayı kaç oldu? sekiz. yirmi ile sekizin de ekokunun kırk olduğunu biliyoruz. İşte bu şekilde ekoku kırk olan bütün sayılara ulaşabiliriz. Tekrar söylüyorum. Birinci yapmamız gereken şey ekoku oluşturan çarpanları sayılardan en az birine yazmak. Daha sonra da daha az kuvvetlerini istediğimiz sayıya yazabiliriz. Böylece çeşitlilik sağlarız ve ekokları kırk olan bütün sayılara ulaşabiliriz. Ama bizim asıl sorumuz neydi? İki sayının ekoku kırk ise bunların toplamları en az kaçtır? Şimdi en az hedefini gerçekleştirmeye çalışalım. Ekoku yine asal çarpanlarına ayrılmış bir şekilde buraya yazalım. iki üzeri üç çarpı beş. Ne demiştik? iki üzeri üç ekokta varsa sayılardan birinde de mutlaka olmak zorundaydı. Hadi onu birinci sayıya yazalım. iki üzeri üç diye. Sırada beş var. beşi de mutlaka iki sayıdan birine yazmalıyım. Ama tabii ki ben bunu gidip de birinci sayıya yazmıyorum. Yazarsam iki üzeri üç de çarpılmış olur ve birinci sayı büyür. Ben mümkün olduğu kadar bu sayıları küçük tutmak zorundayım. O yüzden beşi ikinci sayıya yazıyorum. Başka da hiçbir şey yazmak zorunda değilim ve yazmıyorum. Çünkü yazarsam sayılar büyür. O halde birinci sayı kaç oldu bakalım? sekiz. İkinci sayı kaç oldu? beş. Evet, sekiz ve beş oluşturabileceğimiz sayıların en küçükleri. O yüzden de toplamın sekiz artı beş eşittir on üç olduğunu söyleyebiliriz. İşte bu kadar kolay. Hadi bir örnek daha yapalım. Diyelim ki bu sefer iki sayının en küçük ortak katı yüz yirmi altı. Bunların toplamı en az kaç olabilir bulalım. Az önceki gibi yapacağız. yüz yirmi altı sayısını asal çarpanlarına ayıracağız. yüz yirmi altı ikiye bölünür mü? Evet, bölünür. Bölüyoruz. Kaç oldu? altmış üç oldu. altmış üç ikiye bölünür. yirmi bir tekrar üçe bölünür. Böldük. yedi oldu. yedi sadece yediye bölünür. yediyi yediye bölüp bir yazıyoruz ve böylece asal çarpanlarını ayırma işlemini bitirmiş oluyoruz. Demek ki yüz yirmi altı sayısı bir tane iki olduğuna göre iki çarpı iki tane üç olduğuna göre üçün karesi, bir tane de yedi olduğuna göre çarpı yediye eşitmiş. Hadi şimdi de sayılarımızı oluşturalım.
EKOK yüz yirmi altı idi. Asal çarpanlarını ayırmıştık. Tekrar yazalım onu buraya. iki çarpı üçün karesi çarpı yedi idi. Şimdi burada üçün karesi dokuz. Bir de yedi var, bir de iki var. Bunları güzel bir şekilde dağıtalım. üçün karesini bir yere yazmak zorundayım. Onu götürüp birinci sayıya yazıyorum. Neden üçün karesinden başladım? En büyük olduğu için. Bir kere en büyük sayıları halledeyim, yerlerine yerleştireyim. Daha sonra diğerlerine bakalım. dokuzdan sonra yedi var. yediyi de tabii ki gidip de birinci sayıya yazmıyorum. Onu ikinci sayıya yazıyorum. Böylece üçün karesini ve yediyi yerleştirmiş oldum. Bir tek iki kaldı. Şimdi ikiyi nereye yazmalıyım? Birinci sayım dokuz, ikinci sayım yedi. Eğer ben ikiyi birinci sayıya yazarsam dokuzla çarpılır, ikinci sayıya yazarsam yedi ile çarpılır. Tabii ki ben daha az bir sayıyla çarpılmasını istiyorum ki sayılar küçük olsun. O zaman ikiyi yedinin yanına çarpı olarak yazıyorum. Böylece ikinci sayı on dört oluyor, birinci sayı da dokuz oluyor. Demek ki ekokları yüz yirmi altı olan iki sayının toplamı en az kaçmış? dokuz artı on dört eşittir yirmi üçmüş. İşte bu soruyu da böylece çözmüş olduk. Peki ya en az yerine en çok derse? O zaman ne yapacağız? Hadi buna bakalım. Her şeyden önce eğer sayılar farklı denmemişse bunları aynı alabileceğimiz için EKOK ne verilmişse sayıların ikisini de o alabiliriz. Yani EKOK örneğin altmış ise sayıların ikisini de altmış almamızın hiçbir sakıncası yok. Çünkü şunu unutmayalım, sayılar en fazla ekokları kadar olabilirler. O yüzden de en çok olmasını istiyorsak ikisini de EKOK alabiliriz. Bu bizim üst sınırımız. Bunu unutmayalım. Ama eğer farklı iki sayı demişse o zaman ne yapacağız? Örneğin ekokları elli yedi olan farklı iki sayının toplamı en çok kaçtır diye sorduğu zaman elbette ki öncelikle düşüneceğimiz şey ikisini de elli yedi almaktı. Ama bunu yapamayız. Şuraya olmaz yazıyorum. Çünkü farklı demiş. O halde elli yedi almayacağız bir tanesini. Kaç alacağız? Bölebileceğimiz ilk asal sayıya böleceğiz. elli yedi ikiye bölünmez ama üçe bölünür. O yüzden ikinci sayıyı elli yedi değil elli yedi bölü üç. Nedir elli yedi bölü üç? on dokuz. İkinci sayıyı on dokuz alacağız. Böylece elli yedi ile on dokuzun toplamı yetmiş altı. Bu iki sayının toplamının alabileceği en büyük değer olacak. İşte bu da bu kadar basit. Görüşmek üzere, hoşça kalın.